Fiilinin mastar hali oşu. Oşu. Şimdiki zamanda üçüncü tekilde çekimi şums ya da şups. Şups Hopa'da kullanılır. Şums diğer taraflarda kullanılıyor. Peki bu fiilin çekimi ne? Şöyle ma, skari ya da tsari ama parantez içinde değil de slash işaretiyle. Tsari şum. Si şum hemuk şums. Ergatif olduğunu görüyorsunuz. K eki alıyor. Çoğullar TT an olur. Yani şumt, şumt, şuman şeklinde olur. Tzkayb şum yani içilebilir şeyler için kullandığımız fiildir şüphesiz. Her şeyi yazabilirsiniz buraya. İşte tani pşum yani ayran. Bazıları mja diyor. Pazar tarafında ayran için mja kullanılıyor. Mja pşum. Ne diyebilirsiniz? Yani başka içebildiğimiz ne? Yani çay pşum gibi kullanabilirsiniz. Soru nasıldır? Yani şuraya iyi koyduğunuz zaman si tani şumi, sen ayran mı içiyorsun diye sorabilirsiniz. Ya da si mu şum, yani sen ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Şuraya da işte çay şum, jap şum, tanip şum, tkayip şum, içtiğiniz şeyleri buraya ekleyebilirsiniz.